28 Şubat postmodern darbesinin zulüm uygulamaları ile düşe kalka mücadelemizi vererek 16. yılımızı geride bırakmış bulunmaktayız. Kimileri 28 Şubat postmodern darbesinin kara lekeleri silinmiştir havasını oluşturmaya çalışsa da biz Müslüman camialar ve dindar halk için fazla olumlu bir gelişmenin gerçekleşmediği herkesin malumudur. Ekonomik alanda belki o zamanlar darbecilerin tabiri ile yeşil sermaye olarak değerlendirilen holding ve şirketlerin önündeki engeller kaldırılmış olabilir. Bu alanlarda gelişmeler sağlanmış olabilir. Ama bu zaten Türkiye'nin kaldıramayacağı bir yük idi. Dolayısıyla darbecilerin sevindiği bu gelişme biz dindarlar için o kadar da önemli bir gelişme değildir. Bizim öncelikli meselemiz o menhus ve kara lekelerle dopdolu günlerde Müslüman halkın tarih sayfasından silinme ameliyesi olarak ortaya çıkartılmış olan uygulamalardır. Bu da rejimin bekçileri olarak kendilerini gören o günkü askeri apoletliler ve kartel medya patronları tarafından Müslüman halka karşı kampanya haline getirilen din ve dindarların tehlike arz ettiği paranoyasının pompalanması sonucu dindarlara ve dini şiarlara açılan savaş boyutudur. Ve maalesef bu alanda da iyileştirme noktasında önemli bir adım atılamamıştır. Müslüman mahkumların sürgün üstüne sürgünlere maruz bırakılıp dindar ailelerin bile cezalandırılmaları, çocuklarının hasretiyle dünyadan ahirete irtihal eden annelerin durumu, o zamanlar işinden, memuriyetinden ve ticaretinden olan maişetlerini kaybedip orta yerde kalan, devlet eli ile mallarına el konulan insanların aynı mağduriyetleri yaşamaya devam etmeleri, dindarlara karşı bir iyileştirmenin yapılmadığı gerçeğini gün yüzüne çıkarmaktadır. Aynı zamanda o karanlık dönemlerde dini şiarların en önemlilerinden olup Yüce Allah'ı, onun mübarek peygamberini, inancı ve ahireti hatırlatıp Müslüman kadının korunaklı kalesi hükmünde olan tesettüre karşı konulan yasaklar neticesinde eşi başörtülü olan muvazzaf subayların görevlerinden alınmaları, okul okuyan öğrencilerimizin tesettürlerinden ötürü öğrenim hayatlarını kaybetmeleri, kimilerinin yurt dışına hicret etmek zorunda kalmaları, kimilerinin idamlar ile yargılanmaları ve bedel üzerine bedel ödemeleri söz konusu olmuştu. Bu hükümetin Müslüman halka söz vermelerine rağmen bu inanç önündeki engelleri kaldırmamaları neticesinde yasakçı zihniyetli idarecilerin insafına terk edilmiş bacılarımıza tanık olmaktayız. Kimileri öğrenim haklarından mahrum bırakılmakta, sürgünler üzerine sürgünleri yaşamaktayken, kimi öğretmenlerin kollarından tutulup okullardan dışarı atılmakta, işlerine son verilmektedir. Hem de tesettür yasağının kalkması için Memur Sen'in başlatmış olduğu imza kampanyasının 12 milyon 3 bin imza desteğine ulaşması ile halkın mutabakatının sağlandığı bir ortamda bu yasakçılığın devam etmesi düşündürücü olduğu kadar bu ülkenin aslında ne kadar özgürlükler anlayışından da uzak olduğunun bir göstergesi olmuştur. Bu nedenle Tesettür Platformları Birliği, TESSEP, TESÇA, MİNHAB, İNHAB, HAKÖZ ve VAKÖZ olarak diyoruz ki 28 Şubat'a karşıyız söylemleri yeterli değildir. 28 Şubat'ın karanlık ve zulüm uygulamalarına bir an evvel son verilmelidir. Mağdur edilen Müslüman halkın evlatlarının her türlü mağduriyetleri masaya yatırılmalı, tespit edilmeli ve telafi edilmelidir. Tesettürün önündeki yasaklayıcı engeller tamamen ortadan kaldırılmalı, öğrenim kademelerinin tümü dahil olmak üzere her alan ve mekanda hiçbir ayrım söz konusu edilmeden bu yasakçı zihniyete son verilmeli ve tesettür hakkı anayasal güvenceye alınmalıdır. Bu konuda halk desteği ortaya çıkmasına rağmen İsterlerse bir referanduma gidilmeli, Müslüman halkın gerçek isteği ortaya çıkarılmalıdır. Hem eğitim hayatlarına darbe vurduğu ve verimliliği düşürdüğü için karma eğitim sisteminden mümkünse tümden vazgeçilmeli, değil ise ayrı okullarda okumak isteyen öğrencilerin önü açılmalı, ayrı eğitim mekanları tahsis edilmelidir. Devlet denetiminde olan kurum, kuruluş ve oluşumlar, TV, radyo, tiyatro, sinema ve benzeri ahlaksızlık pompalayan ve Müslüman halkın ahlakını dejenere eden programlardan vazgeçmelidir. Tesettür konusunda yanlış yapan idarecilerden hesap sorulmalı, gereken cezai müeyyidelere tabi tutulmalıdır. Ayrıca bir yönetmelikle bu işler düzelir diyen yetkilileri de göreve davet ediyoruz.